Video senaryosu. Çöl manzarası ekranda belirir. Gökyüzünde sıcak bir güneş görünür. Bir deve sakin adımlarla çölden geçmektedir. Kamera deve üzerinde durur ve haber spikeri ekranın sağ köşesinde belirir. Haber spikeri: "Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü önemli haberimiz çölde ilginç bir olayla ilgili. Gördüğünüz gibi bu deve neden böyle eğri boynuyla ilerliyor? Bu konuda biraz araştırma yaptık ve bu soruya cevap aradık." Deve kameraya döner ve meraklı bir şekilde bakar. Deve: "Nerem doğru ki? Ben böyle doğmuşum ve böyle büyümüşüm. Benim için normal olan bu. Sizin için garip olabilir." Haber spikeri: "Evet, doğru söylüyorsunuz. Her canlının kendine özgü özellikleri vardır. Devenin eğri boynu onun doğal güzelliklerinden biri olabilir. Belki de bu eğri boynuyla daha iyi su kaynaklarına ulaşabilir. Kim bilir?" Tırnak işareti. Deve kafasını sallar ve çölde yoluna devam eder. Kamera, deveyle birlikte uzaklaşarak haber spikerini ekrandan çıkarır. Haber spikeri: "Her olayın bir nedeni vardır ve her canlı da kendine özel bir güzellik taşır. Biz de bunu hatırlayarak doğadaki her canlıya saygı göstermeli ve onların özelliklerini takdir etmeliyiz. Bu ilginç olayı sizinle paylaşmak benim için bir mutluluktu. İyi seyirler." Tırnak işareti. Ekran kararır ve video sona erer.